Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Pokus Kart uygulamasının nasıl kayıt olunur onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Hesabım yoka basacağız arkadaşlar. Hesap oluşturmaya başla. Buraya cep telefon numaramızı gireceğiz. Ve devam ete basacağız arkadaşlar. Buraya gelen kodu gireceğiz. Devam ete basacağız arkadaşlar. Buraya uygulamaya giriş parolasını belirleyeceğiz. Aşağıya tekrarını yazacağız. Devam ete basacağız arkadaşlar. Buraya da adımızı gireceğiz arkadaşlar. Buraya soyadımızı gireceğiz. Buraya da e-postamızı gireceğiz arkadaşlar. Devam ete basacağız arkadaşlar. Burada kullanıcı adı çıkacak. İsterseniz değiştirebilirsiniz, isterseniz bırakabilirsiniz. Bunların hepsini onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra da devam ete basacağız arkadaşlar. Devam ete basacağız arkadaşlar. İzin vere basacağız arkadaşlar. Sonraki devam et. Hesabımız oluşturuldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.